Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalımıza. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü yeni kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalımıza abone olup zil bildirimlerini tümünü işaretleyerek ve videomu izledikten sonra videomu beğenerek beni gerçekten desteklemiş olursunuz. Neyse haliniz o çıksın falınızı diliyorum. Başlıyorum dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Sizi bekleyen iki kişi var arkadaşlar. Bu iki kişi gelecek. Biri yakında, diğeri uzakta. Bu iki kişi geliyorsa yola çıkmış. Ve bu iki kişi geldikten sonra çok sevineceksiniz. Çok da mutlu olacaksınız dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim, ayakta durmuş sizin yolunuzu gözleyen biri var. Karşı cins sizin gelmenizi o kadar çok, o kadar çok bekliyor ki. Ama siz yine de gitmeyeceksiniz. Çünkü hata onda. Hata onda olduğu halde ona rağmen bekliyor yani arkadaşlar. Ama siz gitmeyeceksiniz. Bakın burada arkadaşlar ağlamalarınız çıkmış. Birkaç aydır bir şeye üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz ama bu ağlamalarınız dinecek. Yani bu ağlamalarınız, üzülmelerinizden kurtulacaksınız dostlarım. Bu da arkadaşlar yüklü bir şekilde iki tane deve çıkmış. İki konuda kısmetlisiniz siz. İki tane yüklü deve çıkmış. Bunlar size doğru geldi geliyor arkadaşlar. 6 ay ya da 8 ay içerisinde siz durumunuzu toparlıyorsunuz dostlarım. Ya 6 ay ya 8 ay durumunuzu çok özel güzel bir şekilde toparlayacaksınız. Birinden izin alıp bir yere gideceksiniz. O gittiğiniz yerde çok güzel gün geçireceksiniz arkadaşlar. İzin alıp gidiyorsunuz. Uzun boylu, esmer, kirli sakallı bir erkekle tanışabilirsiniz bayan izleyicilerim birkaç hafta sonra. Burası kocaman bir yeni kapı açılıyor arkadaşlar. Çok özel güzel iki tane yepyeni kapı açılıyor. Biri maddi kapı, diğeri evlilik. İki tane kapı çıkmış. Burada gelin ve damat var. Elle tutuşmuş gidiyorlar. Yani gelin ve damadınız çıkmış. Bu 1-2 yıl içerisinde bir evlilik var. Bekar bayan, bekar erkeklere sesleniyorum. Bu sizin olabilir. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım.
Siz yeni bir dost kazanacaksınız. Bu dost size çok iyi gelecek. Hem maddi hem manevi anlamda çok güzel yeni bir dost kazanıyorsunuz dostlarım. İki kişiyi çıkarıyorsunuz hayatınızdan. Bir arkadaşınız, bir akrabanız. İki kişi çıkıyor dostlarım. 100 milyarın üzerinde bir kredi çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada 100 çıkmış. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Manisa'nın M'si, Ordu'nun O'su, Rize'nin R'si size büyük bir sürpriz yapacak. Bakalım ne sürprizi bilmiyorum ama büyük bir sürpriz var yani, öyle diyeyim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 30-32 yaşlarında burada bir erkek var. Bu erkeğin size bir haberi var. Müjdeli, mucizeli, sizi mutlu edecek çok özel güzel haberi var. Onu söyleyeyim size. Sakın ha sakın vazgeçmeyin. Bazı şeyden vazgeçmeye çalışıyorsunuz ama vazgeçmeyin. Çünkü arkadaşlar işinizi gücünüzü halledeceksiniz. Sakın ha sakın vazgeçmeyin dostlarım. Evli çiftlere sesleniyorum. Durumunuzu toparlıyorsunuz. Biraz daha bekleyin, sabredin. Durumunuzu çok özel, güzel bir şekilde toparlıyorsunuz dostlarım. Yıldızınız yavaş yavaş adım adım yükseliyor arkadaşlar. Biraz daha bekleyin. Sabredin. O yıldızınız yavaş yavaş adım adım yükselecek. Arada çok büyük büyük engeller var. Siz bu engelleri kaldırıp karşı tarafa geçeceksiniz. Aklınızdaki kişiyle barışıyorsunuz çünkü engeller ortadan kalkıyor. Arkadaşlar burada 2-2 rakamı çıkmış ve bir rakamı çıkmış. 2022 yılı Ocak ayı. Size çok uğurlu gelecek. Bakın şu an Aralık ayındayız. 2022 yılı Ocak ayında çok uğurlu ve şanslı gelecek size. O ay çok güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada orta yaşlı, kafası büyük, vücudu büyük, kulakları bayağı kalın, iri yarı bir adam var. Bu adam çok düşünceli ve bu adamla çok uğraşıyorlar. Hem maddi uğraşıyorlar hem manevi uğraşıyorlar bu adamla. Yani onu söyleyeyim size. Bu adama birinin destek olması lazım. Başvurduğunuz yerden size dönüş var arkadaşlar. Yani nereye başvuru yaptıysanız oradan size geri dönüş var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için.
Ankara'nın A'sı, Yozgat'ın Y'si, Trabzon'un T'si. Bu kişi sizi çok üzmüş, çok yıpratmış. İsimde de olabilir, soy isimde de olabilir. Bu kişi sizden af dileyecek, özür dileyecek. Onu söyleyeyim. Şu an kafası o kadar çok karışık ki aklı, hayali, fikri sizsiniz. Onu söyleyeyim yani size. Çok aşırı derecede pişman olmuş bu kişi. Yıldızlar sizin üzerinize doğru geliyor arkadaşlar. Çok şanslısınız. Yani yıldızınız, bahtınız açılıyor ve sizin üzerinize doğru yavaştan yavaştan geliyorlar arkadaşlar. 10 ya da 20 gün sonra çok önemli bir telefon haberi alacaksınız. 10 gün ya da 20 gün dostlarım. İki tane genç kız bir olmuşlar, size sürpriz yapacaklar. 20-25 yaşlarında çok güzel bir sürprizi var iki kişinin. Şöyle söyleyeyim, davalık, avukatlık, mahkemelik, icralık bir durumunuz var mı? Boşanma olabilir, velayet olabilir. Bunu bayağıdır bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Bu haber gelecek, eli kulağında, onu net söyleyeyim size güzel dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Kendinize yepyeni bir sayfa açma kararı alacaksınız. Yani bu sayfa size çok uğurlu gelecek. Yani iyi ki bu sayfayı açmışım, rahatlamışım diyeceksiniz. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınıza. Bazen gerçekten de yeni sayfa açmak şart oluyor dostlarım. Şöyle söyleyeyim, burada top sakallı bir erkek var, buğday tenli. Top sakallı ve saçlarını sürekli yapıyor. Bu adam çok sıkıntılı bir tip. Yani bu adama dikkat edin. Böyle birini tanıyorsanız bu adama dikkat edin derim güzel dostlarım. Şöyle söyleyeyim, iki farklı yerden iki kişiyle kavga ediyorsunuz. Siz savaşıyorsunuz. Biri sağda, biri solda. Bu savaşı bitiriyorsunuz. İki kişi artık sizinle uğraşmayacak. Siz de onlarla uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Dayanamayıp birine her şeyi anlatacaksınız. İçinizde gizliyorsunuz, gizliyorsunuz. Ama dayanamayıp söyleyeceksiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz bu böyle olmaz. Artık söylemem lazım diyeceksiniz ve söyleyeceksiniz. Rahatlayacaksınız dostlarım.
Kanatlarınızı takmışsınız, melek kanadınızı, uçuyorsunuz. Hedefinize, hayalinize doğru uçuyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel çıkmış bakın burada. İşle ilgili ufak tefek sıkıntınız var ama bunu halledeceksiniz. Yani şu an işle ilgili ne sıkıntınız, ne stresiniz varsa bunu adım adım yavaş yavaş toparlayıp hallediyorsunuz dostlarım. Kulağınıza kötü kötü laflar gelecek, kötü kötü sözler gelecek ama bunlara taviz vermeyin. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Yani gözle gördünüz mü, kendi kulağınıza duydunuz mu o zaman inanın. Bu kötü kötü laflara inanmayın dostlarım. Bir konuda o kadar çok üzülüyorsunuz ki, o kadar çok yıpranıyorsunuz ki ben ne yapacağım, ne edeceğim diyorsunuz. Bayağı böyle bir kafaya takmışsınız. Bu kafaya taktığınız konu neyse bundan kurtuluyorsunuz dostlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için. Yanakları tombul böyle pembe gibi duruyor bir kadın var. Yani yanakları tombul tombul çıkmış. Yani bu kadının size güzel bir haberi var arkadaşlar. Yanakları tombul bir kadın. Sizden yaşça büyük biriyle ufak bir tartışmaya girebilirsiniz. Tamam, saygım sonsuz diyorsunuz ama bu biraz sizi çok zorlayacak. Ve siz de bununla tartışacaksınız, kavga edeceksiniz dostlarım. Okul eğitim hayatı devam edenler merak etmeyin. Okul eğitim hayatınızı tamamlıyorsunuz. İstediğiniz yere, konuma geliyorsunuz arkadaşlar. Çalışıp çabaladıktan sonra bence insan her şeyi başarabilir dostlarım. Biri size yalancıktan gülüyor. Yani o kadar çok, o kadar çok yalancıktan gülüyor ki bu zaten yüzüne de yansımış. Siz de artık ona yalancıktan güleceksiniz. O size oynuyor, oynuyor, siz de onunla oynayacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet arkadaşlar, dileğiniz, isteğinizin daha vakti, daha zamanı var. İki tane dilek dilediniz mi? Biraz daha bekleyin, sabredin. İki dileğinizle ilgili önemli gelişme var. Bakın bu da tabağınızın içi. Sıkıntıları ailenizin desteğiyle, el birliğiyle teker teker adım adım atacaksınız arkadaşlar. Biraz daha bekleyin, sabredin. Onlara adım adım yavaş yavaş ulaşacaksınız. Gidecek. O sıkıntıların hepsi gidecek dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, minyon tipli bir bayan var burada. Bu minyon tipli bir bayanın size bir hayrı dokunacak. Size bir sürprizi var. Minyon tipli bir bayan. Yani öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, iki tane güvercin konuyor arkadaşlar yanınıza. Yani iki konuda siz kısmetlisiniz. Bu iki kişi geliyor size. İkisi de bayan size mutlu bir mesut hayat yaşatacağını, sizin geleceğinizle ilgili çok özel bir yol açacak size arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Kafaya taktığınız iki tane olay var. Bu iki tane olaydan kurtuluyorsunuz siz arkadaşlar. Yani iki tane hangi olayı kafaya taktıysanız iki tane o olaydan kurtuluyorsunuz dostlarım. Çok güzel yenilik yapacaksınız hayatınıza. Hem maddi yenilik hem manevi yenilik. Bu yenilikler size çok çok iyi gelecek ve size de uğurlu gelecek dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Sizin üzerinize çok fazla göz var arkadaşlar. Çok göze geliyorsunuz, çok nazara geliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim arkadaşlar. Çok ağır bir göz var. Yani ufacık özel bir şeyinizi kimseye söylemeyin. Hemen nazar değiyor. Yani değmeyecek dediğiniz insanların bile değiyor yani ister istemez. Bir banka olayınız var. Koşturuyorsunuz arkadaşlar. Koştur koştur gidiyorsunuz. Bir banka olayınız var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur dostlarım. Paramı çekeceksiniz, paramı yatıracaksınız ama bir şey var yani. Böyle küllerinizden yeniden doğacaksınız. Diyeceksiniz ben kendimi böyle yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Yani o kadar çok rahatlayacaksınız, hafifleyeceksiniz. Üzerinizde büyü, nazar, haset varsa hepsi gidecek yavaş yavaş. Merak etmeyin dostlarım. 40 yaşlarında burada bir bayan var. Bu bayan 5-6 ay içerisinde evleniyor. Nikah yaparak evlenecek. Bakın burada çıkmış, onu söyleyeyim size. Umarım hayırlısı olur onun için. Aklınızdaki kişiyi bekliyorsunuz dönecek mi diye ama yeni biriyle de tanışacaksınız. Acaba geçmişteki dönecek mi, yeni kişiye şans mı vereyim? Böyle bir durum karışıklığı yaşayabilirsiniz dostlarım. İyi düşünün, iyi taşının derim. Şöyle söyleyeyim, birine aldanmışsınız ama bu sizi kişi kandırmış. Öyle bir ah etmişsiniz ki ah yerini buluyor. İşte o sizi kandırmış, aldatmış ya. O da çekecek, merak etmeyin, çekecek.
Beni böyle bekleye bekleye bir hal olmuşsunuz arkadaşlar. O kadar çok, o kadar çok bekliyorsunuz ki bu kişi gelecek ama biraz daha zamanı var. Onu söyleyeyim, az zamanı var. Burada arkadaşlar elma topluyorsunuz ağaçtan. Burada elma ağacı gördüm ben. Yani bu ağacı siz teker teker adım adım toparlıyorsunuz. Ekmişsiniz, şimdi biçme, toplama zamanı. Burada bir ev çıkmış. Ya taşınıyorsunuz ya evinizi satıyorsunuz. Burada bir ev var arkadaşlar ama müstakil bir ev yani, öyle diyeyim size. 4 tane gözyaşınız var. Bakın Aralık ayındayız. Bu ayın sonunda ve Ocak ayında toplamda 4 tane üzülüp ağlayacaksınız. Ölüm kalım değil. Bir şeye kırılacaksınız ya da biriyle tartışacak mısınız? 4 tane ağlamanız çıkmış. Hayatınızda kötü kim varsa arkadaşlar bunları çıkarın hayatınızdan. Çünkü dünyaya bir kere geliyoruz. Bunlar size gitgide zarar veriyorlar, sizi üzüyorlar. Bunları çıkarın hayatınızdan, rahatlayın dostlarım. Oturmuşsunuz koltuğa, böyle kara kara düşünüyorsunuz. Diyorsunuz ne yapacağım, ne edeceğim? Çok düşünceli gördüm ben sizi. Yani bundan bir an önce böyle bir kurtulmanız lazım. Ne konuda düşünüyorsanız o konuda bir destek alın. Ya da ailenizden destek alın. Ama tek başına çözemeyeceğiniz bir durum var. Bunu o şekilde halledebilirsiniz dostlarım. Şunu söyleyeyim, çok mutlu bir telefon haberi var. Yani bu telefon haberi sizi bayağı böyle bir mutlu edecek bir telefon haberi alacak arkadaşlar. Hepimizin mutlu haberlere çok ihtiyacı var gerçekten. Size biri böyle bir sürü çoklu bir mesaj atacak. Yani o kadar çok, o kadar çok bir mesaj atacak ki yani çok şaşıracaksınız. Size bir içini dökecek, bir sürü şeyler anlatacak biri var yani, onu diyeyim size. Birden fazla kapı açılıyor size arkadaşlar. Yani siz zaten bu kapıları hak etmişsiniz. Birden fazla büyük büyük kapılar açılıyor size. 3 tane kısmetiniz var. Bu 3 kişinin arasından siz seçim yapacaksınız dostlarım. 3 tane kısmet çıkmış.
Birini siliyorsunuz hayatınızdan. Çünkü bu kişi size gitgide zarar veriyor, üzüyor, yıpratıyor. Siz de bu kişiyi hayatınızdan tamamen çıkarıp tamamen siliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu insan size iyi gelmiyor. Siz de bu insanı hayatınızdan çıkartacaksınız. Burada gözleri iri yarı bir adam var. Gözleri iri yarı, iri yapılı, iri yarı bir adam bu kişi size doğru geliyor. Bu kişi size doğru açılıyor, onu söyleyeyim size dostlarım. Çok riskli bir yola gireceksiniz. Ama bu yolu sağ salim, güçlü bir şekilde atlatacaksınız. Hedefinizi, azminizi, hırsınızın mükafatını da bu sayede de almış olacaksınız güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumumuzu yaptım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.